Doğaya Dost Dokunuşlar projesi ile atık malzemelerle yaptığımız sergi herkes tarafından beğenildi. Atık yağlarla sabun yapıldığını öğrendim. Evsel atıkları değerlendirdik, kompost yaptık. Arkadaşlarım ile işbirliği yaparak doğaya dost gübre elde ettik. Hem eğlendim hem öğrendim.
Doğaya Dost Dokunuşlar adlı proje sayesinde birçok güzelliğin farkına vardım. Öğretmenimizin bize sınıfça yaptırmış olduğu kompostu kullanarak tohum ekildiğini öğrendim. Sınıfça birlikte hayvan dostlarımız için onlara yiyecek bıraktık. Bu projede olmaktan dolayı çok mutluyum.
Doğaya Dost Dokunuşlar projesiyle annemle beraber biber ektik. Toprakta yaşayan küçük canlıları görünce çok şaşırdım. Biberin çıkmasını beklemek heyecan vericiydi. Bitkiyi dalından koparıp yemek çok zevkli ve lezzetliydi.